Onur Yılmaz.
Benim.
Hakkında dolandırıcılık suçundan ihbar var. Bizimle karakola kadar gelmen gerekiyor.
Nasıl ya?
Alalım arkadaşı.
Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Ateş Bey, ne zaman berabersiniz? Ailenizin haberi var mı acaba? Detaylı bir açıklama yapacak mısınız Ateş Bey? Lütfen. Lütfen sizden bir açıklama bekliyoruz. Ailenizin haberi var mı Ateş Bey? Ateş Bey lütfen.
Lütfen basın, rahatsız etmeyin lütfen. Konuşmayacağım lütfen. Ay, sıkıldım o basından. Ne o? Sahte abine mi üzüldün? <laughs> Olacağı buydu. Su testisi su yolunda kırılır. Eğer benim sözümü dinlemezseniz sizin de başınıza gelecek olan budur. Anlaşıldı mı? Hadi. Şimdi araca, görevinin başına. Hadi.
Ulan Yakup. İlla ki bir gün çıkacağım. O zaman görüşeceğim ben seninle.
Aslında e, Ateş Bey çok küçük bir olay yani. E, çocuk böyle çok fevri bir çocuk. Şimdi kanı da biraz deli akıyor. Sürekli arkadaşlarını kurtarmaya çalışıyor böyle Süpermen gibi.
Clark Kent.
Aynen öyle İlter Bey. Yani e, bir kavga çıkmış, arkadaşını da kurtarmak istemiş ama yakalanmış.
Tamam yani eğer suçsuzsa o zaman avukatı çağıralım, hemen karakola gidelim.
Yok yok hiç gerek yok efendim. Hiç.
Yok yok evet hiç gerek yok.
Yok.
Zaten biz çok iyi bir avukatı memleketimizden tayin etmiş bulunduk. Kendisi ilgilenecek en iyi şekilde.
Tamam. Yani bakın yardım edebiliriz.
Çok teşekkür ederim Ateş Bey. Biraz da burnu sürtsün. Biz çok uyardık ama hiç bizi dinlemedi. Biraz cemeresini çeksin.
E yok tabii şimdi öyle boyu devrilsin Allah da onun belasını versin hapislerde çürüsün gibisinden değil de hani daha çok böyle çıktıktan sonra memlekete gider dinlenir gibisinden şey yaptı şimdi kendisi öyle demek istedi aslında.
Tamam o zaman çocuğun ne işi vardı okulda? Neden Leyla diye seslendi? Senin bir fikrin var mı?
Ya Barış'ı görmeye gittiydi ya Barış'ı.
Bilmem.
O sırada da demek Leyla Hanım'ı.
E tabii tabii şey, polisleri görünce bence panikledi, karıştırdı. E, bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen çekinmeyin, söyleyin.
Yok yok teşekkür ederiz Leyla Hanım. Çok teşekkür ederiz. Zaten bugün göremeyiz. Göstermeyecekler. Yarın gideceğiz görmeye. Çok sağ olun.
Bakın biz buradayız. Yani bir sorun olursa biz yardım ederiz.
<laughs> Çok teşekkürler Ateş Bey. Gerçekten çok sağ olun. Allah razı olsun.
Evet.
Biz gidelim değil mi?
Evet, kesin gidelim evet.
Evet, evet. Biz gidelim. İyi akşamlar.
Allah tezinden kurtarsın.
Sağ olun.
Ee, ama Ateş Bey ben çok özür dilerim sizden.
Neden?
Efendim bu yani tanımadan etmeden e, bu insanları işe aldığım için ben e, sahiden ne diyeceğimi bilemiyorum.
Şey, ama yani bir kişinin yüzünden de başkalarını yakmamak lazım değil mi? Önemli bu.
Ya yine de sen dikkat et.
Tabii tabii efendim. Yani bu arada tabii e, yeni bir güvenlik görevlisi işe almak gerekecek. Fakat lütfen siz endişe etmeyiniz. Ben bu sefer son derece inceleyeceğim, sık dokuyacağım, kılı kırk yaracağım ve çok düzgün birisini işe alacağım.
Tamam. Tamam sana güveniyorum İlter. O zaman ilginç bir geceydi. Size iyi geceler.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Bir, bir şey mi oldu Ilgaz?
Bununla sevgili mi oldun?
Pa pardon bunu der, derken.
Seninle konuşan yok.
Tamam sakin ol. Ee,
Hı?
Leyla bize müsaade eder misin?
Leyla Hanım müsaade edin lütfen.
Tabii tabii.
İlter sen de lütfen.
Doğrudur evet.
Ne oluyor?
Senin yüzünden rezil olduk. Tüm sosyal medya bizi konuşuyor. Farkındasın değil mi? Rezil ettin bizi.
Bence rezillikten bahsetmeyelim. Yoksa seni ve arkadaşını karakoldan çıkarttığım günü hatırlatırım.
Bak, ne yaptığın umurumda bile değil. Ne yapıyorsan yap. Ama her şeyimize sahip olamazsın.
O ne demek?
Şu demek, sen burada kendine bizden bağımsız bir hayat kurmaya çalışıyorsun yani. Ama Aydos ve Berit bu kıza bağlandı. Leyla bir bakıcı. Ateş'in sevgilisi falan değil yani.
Ne olacak siz ayrıldıktan sonra? Ne yapmayı düşünüyorsun? Hı? Sen sıkılacaksın, gideceksin. Terk edeceksin bu kızı. Sonra ne olacak? Berit susacak gene. Elimizdeki her şeyi alamazsın sen.
Ilgaz, ben sizi bırakmayacağım. Leyla da bırakmayacak, ondan emin olabilirsin.
Bence yol yakınken siz ayrılın ya. Bitsin bu iş.
Buna ben karar veririm.
Bizim hayatımızı etkileyecek kararları tek başına alamazsın sen.
Konuştuğumuz mevzu var ya, benim özel hayatım. Karışamazsın. Tamam mı? Bak, haklısın. Hak veriyorum sana. Bir yere kadar. Ama Leyla hepinizle bağ kurdu. O yüzden emin ol, sizi üzecek bir şey yapmayacak. Ne ben, ne o.
Göreceğiz bakalım. Göreceğiz. Bu arada kardeşlerimi üzersen bozuşuruz Ateş Harcalı.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Gerçekten bozuşuruz.
Sen Ateş'le sevgili mi oldun? Ha? Nedir öyle ikide bir plan yaptı deyip soruyorsun bana? Sen ne karıştırıyorsun Leyla?
Sen ne anlatıyorsun ya? Sen ne yaptın ya Onur'a? Sen gammazladın değil mi? Onur'u sen şikayet ettin değil mi polise?
Ne?
Evet ben yaptım. Ne olacak? Ha? Ne olacak? Görün işte Yakup'un kim olduğunu.
Abi sen delirdin mi? Ya ne günah vardı çocuğun? Nasıl yaparsın sen böyle bir şey?
Ne yaptın abi sen?
Ne yaptıysam yaptım lan. Hak etti. Bedelini de ödesin.
Bu ne pişkinlik ya? E iyi madem. Bundan sonra ben yokum.
Ben de yokum.
Nasıl yani? İşi mi bırakıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Nah bırakırsınız. Hepinizin dosyası var benim elimde. İstesem hepinizi yakarım. Bir telefonla sadece ha, bir telefonla. Siz de Onur'un yanında olursunuz. En ufak bir yanlışınızı görürsem vallahi de yakarım, billahi de yakarım. Hiç gözünüzün yaşına da bakmam.
Ne diyor be bu?
Allah Allah. Hiçbir şey yapamazsın abi. He.
Yapamam ben.
Ne dosyası ne? Ne anlatıyor bu?
Doğru söylüyor. Maalesef hepimizin suç çetelesini tutmuş elinde.
Ee, sen de bunu biliyor muydun?
Evet ama aslında ben...
Neye evet ama cevap ver. Sen de bunu biliyordun bize söylemedin öyle mi Leyla?
Meryem nasıl söyleseydim? Ben sonumuz Onur gibi olmasın diye sustum. Çünkü Yakup beni tehdit etti.
Doğru söylüyor. Vallahi ederdim ben. Şimdi siz de Onur'un yanında olacaktınız.
Allah da seni bildiği gibi yapsın abi.
Ya nankörlük etmeyin, etmeyin. Ekmeğinizi ben veriyorum, ben. Ben veriyorum, Yakup veriyor size. Ben olmasam aç kalırsınız, namussuzlar. Bu konu da kapandığına göre anlat bakalım Leyla. Plan altıncı aşamaya geçti. Ne durumdayız şimdi? Ha? Anlat bakalım.
Kapandı mı?
Evet.
Kapandı. Öyle mi?
Öyle.
Konu kapanmadı, tamam mı? Onur'a yaptıkların yüzünden seni asla affetmeyeceğim. Bitti. Ateş Harcalı'yı dolandırmak yok.
O zaman sen niye sevgili oldun?
Ya çünkü aşığım ona.
Ateş abi.
Evet.
Biz de seni bekliyorduk.
Beni mi bekliyordunuz?
Evet de sürpriz olacaktı ya.
Ne sürprizi?
Hadi gel göstereyim. Biz bu odayı senin için hazırlamıştık.
Hı.
Sana sürpriz olacaktı.
Hangi odayı?
Şuradaki. Ama içeride bir uyuyor, sessiz olalım.
Bir.
Evet. Nasıl olmuş?
Güzel.
Lütfen ne olur bizimle kal burada. Bak Ferit de çok uğraştı.
Peki tamam. O zaman
Merak etme. İlk gecende tabii ki seni yalnız bırakmayacağız.
tamam kalacağım.
Duydun mu? Aşığım. O yüzden de bu plan iptal. Anla artık ya, sok şunu kafana.
Duydunuz. Bizim işin en önemli kuralını ihlal etti. Ee ondan sonra ne olacak? Ne olacak Leyla? Ha? Gördünüz değil mi? Ne olacak peki?
Ya ne olacak ne? Daha ne olsun ne? Daha ne olacak diyor ya. Bitti gitti plan milan yok.
Öyle abi, Leyla yoksa plan da yok.
Herkesin işini bozdun Leyla sen. Sen bunun vebalini nasıl ödeyeceksin? Ha? Nasıl ödeyeceksin?
Ya ben sanki keyfimden girdim ya. Sen zorlamadın mı? Sen zorla sokmadın mı beni bu işe?
Ya bu kız kaç kere söylemedi mi istemiyorum diye? Zorlamadık mı kızı işe girsin diye? Ya sen hangi yüzle konuşuyorsun ya? Ya sen hani bizim abimizdin, sen bu çetenin başıydın, bizi korurdun, kollardın. Sen ne yaptın Onur'a ya?
Ya başlar mısın çarkınıza şimdi ha? Ya bir iki ay kalacak çıkacak oradan. Ailesine de ben bakacağım ya, ben bakacağım. Siz de olayı büyütüyorsunuz ama ha.
Ha biz büyütüyoruz.
Evet.
Ortada hiçbir şey yok, biz olayı büyütüyoruz öyle mi?
Leyla, sen bu işe aileni bulmak için girmedin mi? Ha? Sen çocuğuna bakmak için girmedin bu işe. Sen ailene yardım etmek için girmedin bu işe. Ben zorla mı sizi soktum? Kafanıza silah dayayarak mı soktum buraya? He? Paraya ihtiyacınız yok muydu? Sanki zorla sokmuşuz ya. Anlaşarak girdik biz bu işe. Öyle değil miydi?
Tamam eyvallah, beceremedik. Tamam yüzümüze gözümüze bulaştırdık, tüy diktik. Tamam bitti gitti, hadi artık ne yapıyoruz, gidiyor muyuz ne?
Hayır gidemeyiz.
Hayır, gidemeyiz.
Hiçbir yere gidemeyiz. Hiçbir yere gidemiyoruz çünkü Füsun hemen bizi ihbar eder.
Allah kahretsin, bir de Füsun, bir de Füsun.
Tam gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz ama artık dolandırmak da yok, tamam mı? Hiç kimseyi dolandırmayacağız. Ne yapacağımızı bulana kadar da mecburen buradayız. Ondan sonra herkes kendi yoluna. Anlaştık mı?
Öyle öyle. Öyle.
Pişt, pişt.
Hı.
Uyudular mı?
Yani
Bakıyorum da alışmışsın.
çok.
Rahat mısın?
Evet. Senin haberin var mıydı bundan? Gelmek ister misin?
Aa yok ya. Ben almayayım. Çünkü ben odama gideceğim ve rahat rahat uyuyacağım. Hatta kapımı da kilitleyeceğim. O yüzden size iyi geceler.
Bir iyi geceler öpücüğü yok mu?
İyi geceler.
Gelirim birazdan.
Gelemezsin.
Geleceğim.
Kapımı kilitleyeceğim. Nereye geliyorsun?
Anahtarlar bende.
Anahtarın var da kapım var benim.
Hadi git.
Tatlı uykular. Hadi şarjı.
Rahat ol.
Günaydın. Ne haber? Berit nerede? Uyanmadım hala.
Ateş abim uyuyor. Hem de Ateş abimin odasında. Leyla, Ateş abim dün gece bizimle beraber uyudu.
Aa, aa gerçekten mi ya?
Evet, evet.
Aa, çok sevindim, çok sevindim.
Hatta kim ikna etti biliyor musun? Tabii ki Aydos harcadı.
Aferin sana küçük bıldırcın seni. Ee, ben şimdi gideyim Ateş abini ve Berit'i uyandırayım. Çünkü neden? Kahvaltı hazır. Değil mi ablacığım?
Evet ablacığım.
Aferin. İşte çocuk. Günaydın Füsun Hanım.
Günaydın. Geçmiş olsun tatlım. Çete gitgide daralıyor. Ben ihbar etmedim ama gelecek sefere garanti veremem tatlım. Zaman daralıyor, o yüzden elini çabuk tutsan iyi olur.
Ee, e, çok iyi anladım Füsun Hanım, merak etmeyin.
İyi, anladıysan sevindim.
Şeytanın kız kardeşi ya.
Evet, menemen de hazır. Of of of, mis gibi kokuyor. Hadi yumulun lan namussuzlar. Ne oluyoruz ya sabah sabah? Meyru?
Afiyet olsun.
Yemiyorsanız yemeyin lan. Hepsi bana kaldı nasıl olsa. Siz böyle trip yapın bakalım.
Ne oluyor?
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ben demiştim o da seni seviyor.
Ne? Ne diyorsun?
Bir dakika. Biz konuşmadık mı bunlar aramızda kimseye söylemeyeceğiz demedik mi?
Tamam pardon bir dakika ben de buradayım.
Hmm, bir kere biz kız sözü verdik değil mi?
Evet.
O zaman, o zaman ne yapacaktık?
Hayır, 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 hayır. Küçük yapma, yapma, yapma.
Ben de ben de ben. Günaydın. Yeni oda hayırlı olsun.
Yeter, yeter, yeter ya.
Uyanın tembeller.
Yapma, yapma yine arkadaşlar. Zaman sana yaparım, ben de sana yaparım, ben de sana yaparım. Günaydın.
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 Şey alışacak.
Günaydın. Ne haber canım? Nasılsın?
Günaydın. Sen?
İyi ben de.
Aydos biliyor musun?
Hı.
Ateşle Leyla sevgili.